Bayim Olur Musun? Franchising ve Markalı Bayilik Fuarı bu yıl 18-21 Eylül 2014 tarihleri arasında CNR Fuar Merkezi'nde açılacak. 12.si bu yıl Media Force Fuarcılık Organizasyonu, UFRAD Franchising Derneği desteği ve Coldwell Banker ana sponsorluğunda düzenliyoruz. Markalarla girişimcileri buluşturmak ana amacı fuarın. Tabii bunun içinde amacı üçe bölünüyor. Bunlardan bir tanesi markaların Türkiye'de daha fazla satış noktasına ulaşması. İkincisi markaların dünya üzerinde fuara gelecek yabancı ziyaretçilerle tanışarak dünya üzerinde noktalara ulaşması. Üçüncü amacı da fuarın Türkiye'de yatırım yapmak isteyen uluslararası markaların, yabancı markaların Türkiye'de master franchise verebilmesi.